Sevgili Haber Vizyoner, Maraş Vizyon Haber izleyicileri, e, şimdi şu an e, Kılavuzlu suyunun pompalanıp tekrar Ayvalık'a gitmesi, tekrar e, ana depolara gelip Kahramanmaraş'ta su olması için mücadele edilen yerin tam göbeğine geldi. Burada da yetkili arkadaşımız var. E, firmamızın ismi, evet, e, isim neydi hocam?
Nevpo Teknik. Dağıstan.
Dağıstan Bey. Bize şimdi bugün ne yapıyorsunuz, önümüzdeki günler ne yapacaksınız? Bundan sonraki süreci bize bir anlatır mısınız?
Hocam şimdi bugün pompalar yerleştiriliyor yerine, havuza pompaları yerleştiriyoruz. Boru altı da aynı zamanda başka bir var. Camlar tarafından döşeniyor. iki yüz yirmi metre sekiz yüzlük boruyu hatta saplayıp suyu vereceğiz. Planımız bu şekilde.
Nereye bağlantı olacak burası?
Burada D S N'in çekmiş olduğu bir hattımız var. Bizim buradaki pompalar o hatta saplanacak.
Hı hı.
Orada da suyu vereceğiz.
Yani D S İ'nin Ayvalı bölümü sağlam.
Hı hı, o hat var hazır.
Buradan eklenecek.
Aynen iki yüz yirmi metre ekle, eklenecek.
iki yüz yirmi metreden sonra e, oradan da evet zaten e, on beş yirmi günlük bir e, süre istemişti.
Ayvalı arıtma tesisine bu suyu dökeceğiz. Oradan da arıtılıp şehre dağıtılacak.
Bura kaç gün sürer en fazla sizce?
Yani burada çok bir işimiz kalmadı. İnşallah yani bir hafta içerisinde
Bir hafta içerisinde biter.
su, suyu vereceğiz.
Kahramanmaraş'ta da suya kavuşur.
Şu an pompa montajları yapılıyor zaten bitmek üzere.
Evet.
Gece de devam ediyoruz biz bu işe.
Evet. Kaç kişilik bir personelimiz var şu an?
Üç vardiya olarak otuza yakın arkadaşımız çalışıyor şu an.
Hmm. Bu şeyler, pompaların şeyi ne, gücü ne? Yani herhalde yukarı doğru pompalayacak değil mi?
Bunların her biri evet üç yüz yirmi metre yukarıya ortalama yedi yüz litre civarı, altı yüz yedi yüz litre civarı su vereceğiz.
Hmm.
Saniyede.
Buradan kanaldan alınacak.
Evet, kanalda alınacak.
D S I'ye gidecek. D S I'den.
Arıtma, arıtma tesisine gidecek, arıtılıp şehre verilecek.
Hı hı. Evet. E, toplam personelimiz kaç kişi?
otuza yakın var.
otuza yakın. Şimdi geldik ama şurada ayrı bir çalışma da gördük. Ee, ayrı bir firma burası.
Orada bizim işimizden çıkıyor. Evet, orada başka bir firma iş yapıyor.
Hmm.
O bizim yaptığımız işle alakası yok.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, işte gördüğümüz gibi e, arkadaşımız e, burayı izah etti. Şeyden alacağız, suyu kanaldan alacağız. E, üç yüz yirmi metre, iki yüz yirmi metre ileride D S İ'nin borusuna suyu ulaştıracağız.
iki yüz yirmi
Daha sonra e, Ayvalı Barajı'na gidecek. Oradan da arındıktan sonra halkımıza su olarak dönecek.
temiz, temiz su olarak.
Yaklaşık burada bir haftalık gibi bir süre kaldı diyor. Bu da on gün içerisinde inşallah Kahramanmaraş'ta suyla e, bir araya gelir, buluşur. Teşekkür ederiz.